Diyanet İşleri Başkanlığı'nın deprem bölgesine yardım seferberliğinin öncü şehirlerinden biri de Kayseri'ydi değerli izleyenler. Kayseri İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı deprem bölgesinde önemli yardım ve destek çalışmaları yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt, Kayserili hayırseverlerin desteği ve müftülüğün başarılı organizasyonları için teşekkürlerini ifade etti. Kurt, İnsan Kaynakları Genel Müdürü Akif Pusmaz'la birlikte Kayseri'deydi.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı deprem bölgesine bugüne kadar 1183 tır yardım malzemesi gönderdi. Bölgede ayrıca mobil ikram ve mobil mutfaklarla 1 milyon 700 bine yakın insana yemek temini sağlandı. Hayırseverlerin desteğiyle verilen bu hizmet ve yardımlar Türkiye genelinde TDV şubeleri olarak görev yapan müftülüklerce temin edildi.
Büyük bir felaket ama bu felaketle birlikte şunu görmüş olduk. Büyük bir milletin evladı olduğumuzu yürekten hissettik. İnsanımız bütün imkanlarını seferber etti. Kumbarasında parasını biriktiren yavrularımızdan, evindeki sobayı gönderen annelerimize, ninelerimize kadar, üzerindeki yorganını gönderen, cebindeki bütün imkanını adeta oradaki insanlarla paylaşmak için hazır olan kardeşlerimize kadar birçok güzel örnek var.
Kayseri Müftülüğü de yardımlara önemli destek verdi.
Bu noktada da Kayserimiz gerçekten önemli bir rol üstlendi. Hem yakın il olarak Kahramanmaraş'a hem diğer deprem bölgesinin bütün noktalarına Kayserili hayırsever insanların yardımları müftülerimizin koordinesinde, din görevlilerimizin rehberliğinde ulaştırılmış oldu.
Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt ve İnsan Kaynakları Genel Müdürü Akif Pusmaz, Kayserili hayırseverlere ve İl Müftüsü Yusuf Akkuş'a takdir ve teşekkürlerini iletti.
Bütün şehirlerimize, Gaziantep'imizin Nurdağ Islahiye'sinden Malatya'sına kadar, Hatay'ımızın Antakya'sından İskenderun'una, Kırıkhan'ına kadar birçok noktaya Kayserimizin imkanlarını adeta seferber ederek insanımıza sıcak şefkat elinizi uzatmış oldu. Kayseri halkı sizlerin rehberliğiyle. Bundan dolayı müteşekkiriz. Cenab-ı Allah her birinizden razı olsun.
İnsan Kaynakları Genel Müdürü Akif Pusmaz da felaketin yaralarının sarılması için Diyanet personelinin seferberlik halinde çalıştığını söyledi.
Sürecin ilk başından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, teşkilatımız olarak hamdolsun büyük bir rol üstlendik. Depremin ilk gününden itibaren alana hocalarımız çıkmaya çalıştılar. Olumsuz hava şartlarına rağmen, yoğun kar yağışına rağmen, tipiye rağmen durdurak bilmeden depremden etkilenen illerimize doğru hocalarımız <clears throat> bir seferberlik edasıyla yola çıktılar.